Her dakika zam geliyor. Sabah oturuyorsun zam, akşam oturuyorsun zam.
Kimse tepki vermediği için insanlar da bunu kabullenmiş oluyor.
Memlekete hayırlı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Alıştık bu duruma ya. Zaten her gün geliyor.
Bu zamın sonu nereye gidecek? Türkiye şu anda durum kötü.
Artık araca binemez hale geldik. Aracım benim bir haftadır otoparkta yatıyor.
Problem değil. Ben arabam yok. Arabam ayağımdır. Allah onu sıhhatini eksik etmesin. altmış üç yaşındayım, araba yok. Gücüm yok, alamıyorum.
Bir yere mesela araç almaya gittiğimizde önce arabayla gidiyorduk. Şu an gidemiyoruz mesela. Otobüsle gidiyoruz.
on liramız bir lira oldu. Yani paranın değeri kalmadı. Şimdi Türk parasının hiçbir değeri yok hiçbir yerde. Normal yani zamlar.
Yani çok zam geldi. Bu kadar olmaması lazım.
iki lira eğer e, zam geliyorsa bir lira indirim oluyor. Yani halkın gözünü açması gerekiyor bence.
Vallahi bizim Türkiye'de gelen zamlar zaten milletin belini kırmış.
Vallahi gidişatımız çok kötü görünüyor. Rabbim yardımcımız olsun. Devlet büyükleri görüyor zaten, genler veriyor bu zammı.
Geçen sene mazot altı milyondu, bu sene yirmi üç milyon.
yüz milyona bir yakıt katıyoruz, ibre yerine oynamıyor yani olduğu yerde.
Önceden herkes dizel araca binerdi. Şu an e, imkanı olan hepsi L P G'li araçlara biniyor.
Bu durumda tabii ki müzdaribiz. Hani umarız bir an önce çözüme kavuşur da eski günlerimize geri döneriz.
Benim evime et girmiyor, su girmiyor. Bir şey, küçük şişe su bir buçuk iki lira.
Dolar olmuş on altı milyon, euro olmuş on yedi milyon. İşsizlik bir yandan, yabancıların ülkeye girmesi bir yandan. Yani bilmiyorum iktidar neyin peşinde, ne yapacak bilmiyorum.
yüz yirmi yüz otuz liraya doldurdum en kötü otogazı. Şu an ben dört yüz liraya zor dolduruyorum yani bu yakıtı. Hani sonu nereye gidecek bilmiyoruz. Hani umarız her zaman için çok daha güzel şeyler olur ama zor gibi görünüyor.
İşte oturmayı vatandaşları dolaşması lazım. Dola- vatandaşların dertlerini dinlemesi lazım. Başkan olmak kolay fakat yerine getirmek çok zordur.
İnsanlar arabayı stop etsin, evden çıkmasın mı? Yani düşünceleri ne?
Fakir fukaranın üzerinde yediği içtiği nimetin lokması bile sana haramdır. Aklınız varsa siz de bunu bilesiniz.